Herkese merhabalar. Örgüce Selvi Karalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu videomda orta sehpa üzerine, yuvarlak sehpa üzerine, fiskos masa üzerine bir çalışma yaptım arkadaşlar. Çalışmamı kısaca sizlere anlatacağım. Artan iplerimi değerlendirdim. Sizin de evde böyle artan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz aynı şekilde. Ee, iki marka ip kullandım. Ee, simliler bir marka, farklı bir marka. Diğer turuncuyla sütlü kahve farklı bir marka. E, kalınlıkları birbirine denk geldiği için iki markayı birbirine denkleştirdim arkadaşlar. Tasarımı tamamen bana ait arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. E, sizin de evde kalan ipleriniz varsa aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. E, bir de örtümüzün şöyle bir ölçülerini vereyim. Toplam elli üç santim arkadaşlar. Evet, bu şekilde örtümüzü tanıdık arkadaşlar. Hazırsanız e, iplerimizi tanımaya geçelim. İplerimizi tanıdıktan sonra birlikte örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, iplerimizi tanımaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, paylaşım yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İplerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın e, artan e, iplerimi değerlendiriyorum. Sizin de böyle vardır illa artan koton ipler. Ee, biraz koton ipler daha güzel oluyor. Ee, evde varsa böyle iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Ee, bakın e, burada kırlent örmüştüm. Artan kırlent örmüştüm. Artan ipler hem takım olacak hem de artan iplerimi değerlendiriyorum. Ee, şöyle kahverengi ipimle simli arkadaşlar. Kahverengi siyah simli bir ip. Bu ipler farklı marka ama e, kalınlıkları birbirlerini tamamlıyor arkadaşlar. Ee, evet, markası kahverengi ipimin markası YarnArt Makrome Cotton Lurex. Ee, sütlü kahve YarnArt Makrome Cotton. Ee, bu kiremit kiremit rengi olan ipimiz YarnArt Makrome Cotton. Ee, siyah ipim aynı şekilde e, YarnArt Makrome e, Cotton Lurex. Bunların ikisi ikisi Lurex simli olanlar, diğerleri makrome koton. E, açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. Tığıma gelince tulip, bakın tulip yedi numara. Evet, hazırsanız örmeye başlayalım. Evet, öncelikle e, yuvarlak sehpa örtümüzü e, sihirli halkayla e, Sütlü kahve ipimizle başlıyoruz. İpimi uzun bırakıyorum. İpimi doladım. Bakın şu şekilde tuttum. Şöyle oluşturdum. Sihirli halkamı oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Sihirli halkamın içerisine toplam on iki tane sık iğne örüyorum. Evet, sihirli halkanın içerisine on iki tane sık iğne ördüm. Ee, bu başta zincir çektik. Onunla birlikte on iki oluyor. Ee, burada ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıraya geçerken turuncu, pardon kiremit rengi ipimle devam ediyorum. Buradan ilk ilmeğimi, ilmeğimi alırken arkadaşlar e, tek katını alıyorum. Tek katı. Benden taraf olan değil, dış tarafta. Dış tarafta olan. Bakın bunu değil, bunu değil. Bu dış tarafta olanı içerisinde çektim. Bir zincir çektim. Tekrar e, o birleştirdiğim yerden bir tane sık iğne ördüm. E, toplam e, bütün on iki tane e, sık iğnemin içerisine çift örüyorum. E, sıra sonunda yirmi dört e, sık iğnem olacak. Sıramızı bu şekilde örelim. Evet, ikinci sırayı bitirdik. Üçüncü sıraya geçtik. Üçüncü sıramızda e, siyah ipimizle devam ediyoruz. Evet, burada e, yine ilk baştaki ilmeğimin tek katını alıyorum. Bakın şöyle tek katlarını alıyoruz. Tek katını ilmeğimin içinden çektim. Bir zincir çektim. Ee, aynı ilmeğin içerisine bir tane tek örüyorum. Ee, burada bir tek bir çift yapıyoruz. Sıramızı sıra sonuna kadar bir tek bir çift örüyoruz. Sıra sonunda otuz, otuz iki pardon otuz altı e, sık iğnemiz olacak. Evet, siyahtan sonra sütlü kahve rengi ipimize geçiş yapıyoruz. Sütlü kahve rengi ipimle geçiş yaparken ilmek kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çektim. Bakın birleştirdiğim yerden aynı yerden sık iğne örüyorum. Yine buradan sayıyorum. bir, iki, üç, üçüncü Üçüncü sık iğneden sık iğne örüyorum. İki tane boş bıraktım. Üçüncüden sık iğne ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yerden birleştirdim. Çift olmuş oluyor. Burada bir, iki, üç, üç tane sayıyorum. Üçüncüden birleştiriyorum sık iğneyle bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buradan yine aynı yerden birleştiriyorum. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu desenimizden bir, iki, üç tane ördük. Toplam on iki tane olacak. Evet, şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane, toplam on iki. Buradan kahverengi ipime geçiş yapıyorum. Evet, bakın ilk baştaki boşluktan ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. bir, iki, bir tane zincir çekiyorum. Burada bu aynı birleştirdiğim yerden üç tane sık iğne örüyorum. iki, üç, üç sık iğne ördüm. Bir zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki, bakın bu sıradaki boşluktan bir, iki, üç tane zincir çektim. Pardon, sık iğne ördüm. Bir tane zincir çektim. Sıradakine yine bir, iki, üç, bir zincir çektim. Sıradakinden bir, iki, üç. Sıramızı da bu şekilde dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sıramız. Evet, beşinci sıramızda kahverengi ipimle bitirdim. Bir zincir çektim. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya geçerken renk geçişi yapıyorum. Turuncu ipimle devam ediyorum. Buradan birleştiriyorum. Arkada ip, ipimi gevşek bırakıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bakın sıradaki boşluktan birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki boşluktan birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki boşluktan birleştiriyorum. Bakın bu sıramızı da bu şekilde örüyoruz. dört zincir boşluklardan birleştir. Evet, altıncı sıramızda turuncu ipimizle e, bitirdik. Buradan yine renk geçiş yapıyoruz. Buradan bakın en sondakinden ipimi çektim. İçinden siyah ipime geçiş yapıyorum. Buradan arkada yine yumuşak bırakıyorum.
Evet, bu halkadaki ilk baştaki halkanın içerisinden ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Bu halkamın içerisine bir, iki, üç, dört tane sık iğne örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki, bakın sıradakinde bir zincir çekerek sıradakini dolduruyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum sıradakini. bir, iki, üç, dört. Zincir çekiyorum, sıradakini dolduruyorum. bir, iki, üç, dört. Sıramızı bu şekilde e, örüyoruz. Evet, siyah ipimle yedinci sırayı da bitirdim. Buradan bir zincir çekerek bir zincir çektim. Ee, burada yine renk geçişi yapıyoruz. Burada yine sütlü kahve ile devam ediyoruz. İpimi biraz hafif gevşek bırakarak. Evet, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın birleştirdiğim yerden e, tekrardan sık iğne örüyorum. Aynı yerde. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü. Bakın bir, iki, üç. Üçüncüden sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yine aynı yerden birleştiriyorum sık iğne ile. bir, bakın bir boşluk, iki, üç. Üçüncüden birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Evet, sekizinci sıramı da bitirdim. Bakın şu şekilde sayalım şu güllerimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Toplam on sekiz e, gülümüz oluşmuş. Buradan kahverengi ipime geçiş yapıyorum. Buradan birleştiriyorum sıramı ilmek kaydırma yaparak bu şekilde bir zincir çektim.
Buradan dolduruyorum. Bu birleştirdiğim yerden bir, iki, üç tane sık iğne ördüm. Bir zincir çekiyorum. Yine sıradakinden üç tane sık iğne örüyorum. iki, üç. Bir zincir çektim. Bakın şöyle. Bir zincir, üç sık iğne. Bir zincir çektim. Bakın sıradaki boşluktan üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Bakın sıradakinden bir, iki, üç. üç tane sık iğne ördüm. Bu sıramızı bu şekilde şöyle tekrar yapıyoruz. Bakın kahverengi ördük ya, aynısını örüyoruz. üç sık iğne, bir zincir, üç sık iğne, bir zincir. Az önceki sıramızı yine tekrar yaptık. Sıra bundan sonra kahverenginden sonra turuncu, turuncudan sonra siyah, siyahtan sonra sütlü kahve, kah-, sütlü kahveden sonra kahve. Bu sıramızı bu şekilde bitirelim. Evet, dokuzuncu sırayı bitirdik. onuncu sıraya geçiyoruz. onuncu sıraya geçerken yine turuncu ipimle devam ediyorum. Tekrar yapıyoruz. Şuradan sıramı birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın, e, tam bu sıradaki boşluktan sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki boşluktan birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki boşluktan birleştiriyorum. iki, üç, dört. Bu sıramızı bu şekilde arkadaşlar tekrar yapıyoruz. Aynı şekilde bakın tekrar yaptık. Ee, sütlü kahve, kahve, turuncu, siyah, sütlü kahve, kahve, turuncu. Evet, onuncu sıramızı bitirdik. on birinci sıraya geçiyoruz. on birinci sıramızda yine aynı şekilde tekrar yapıyoruz. Siyah ipimle devam ediyorum. Buradan birleştirdim.
Buradan sık iğne örüyorum. Bakın birleştirdiğim yerden bu boşluğun içerisine bir, iki, üç, dört. dört tane e, sık iğne ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. Yine sıradaki, bakın sıradakinden bir, sıradaki boşluktan bir, iki, üç, dört, dört tane sık iğne ördüm. Bir zincir çekiyorum. Sıradakinde yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört sık iğne ördüm. Bir zincir çekiyorum. Yine sıradakinden bir, iki, üç, dört bir zincir. Bu sıramızı bu şekilde bir zincir dört sık iğne, bir zincir dört sık iğne olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, sıralarımı ördüm. Ee, şu anki sıra sayım e, yirmi üç. Ee, bu örneğimizi tekrar ederek aynı işlemi aynı örneğe tekrar tekrar yaparak büyütüyoruz. Ee, burada e, bundan sonraki sıralarımız e, on sıra öreceğiz arkadaşlar. Toplam sıra sayımız e, otuz üç olacak. otuz üçüncü sırada bitiriyoruz. Evet, sıralarımızı örelim. Evet, sıramı, e, siyah sıramı ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Ee, bir üst sıraya geçerken e, sütlü kahve ipimle bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı birleştirdiğim yerden sık iğne örüyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü sık iğneden birleştirdim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Buradan birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü sık iğneden birleştirdim. Sık iğne ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine aynı yerden sık iğne ile birleştirdim. Çift olmuş oluyor. Yine bir, iki, üç, dört. Dördüncü sık iğneden birleştiriyorum. Bu sıramızı bu şekilde arkadaşlar. Son sıramızda bu şekilde örüyoruz.
Evet, burada küçük bir şey daha anlatacağım arkadaşlar. Bakın buradan e, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu sütlü kahve olan güller on iki. Bakın burada yine sütlü kahve var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı. Burada da on altı, on yedi, on sekiz. Bakın burada on sekiz. Ee, bu üçüncü sütlü kahve sıramızda otuz altı. E, bu şekilde her sırada altı tane artıyor. Bu güllerimizden her sırada altı tane artıyor. Bu şekilde e, örneğimiz bu şekilde büyüyor. Burada en son sıramızı farklı ördük. En son sıramızı üçer tane bırakıp dördüncüde e, bu kısmı gülü örüyorduk. Bu şekilde. E, şimdi bu sıramızda e, dört, dördüncüde e, ördük gülümüzü. Buna gül diyoruz. Şu şekilde. Küçük küçük tomurcuk gibi. E, burada en sonuncu bakın. Zaten bir önceki ördüğüm sıraya denk geliyor. E, sıradaki zincirin boşluğuna denk geldi. Şu şekilde. Bakın. Burada en son birleştirme yapalım. Buradan birleştirelim. İlmek kaydırmayla şöyle yapalım. Bu siyahtan birleştirelim öncelikle. Şöyle. Sonra tekrardan bir tane daha birleştirme yapalım. Bu ipimizi içine saklayacağız. Şu iplerimizi de arkadaşlar bunları ortalayıp keseceğim. Düğüm atarak mesela sütlü kahveyi sütlü kahvenin içine saklayacağım. Turuncuyu turuncunun içine saklıyorum. Pardon, turuncuyu siyahın içine saklıyoruz. Kahverengi kahverengi sırasının içine saklıyoruz. Fazla iplerimizi de kesiyoruz. Yani bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bakın sıralarımızı bitirdik. Şöyle bu şekilde. Şöyle arka kısmına bakalım. Şurada şöyle iplerimin içine sakladığım yer şurası. İplerimi şuradan içine sakladım. Evet. Ee, bu videomu da buradan bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Yeni videolarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın.